Merhaba arkadaşlar, arabamız çalışıyor mu çalışmıyor mu şu an kontrol ediyoruz. Kontağımızı açtık. Işıkların sönmesini bekledik. Bismillah diyoruz. Basıyoruz. Şu anda çalışmadı, gördünüz. Akümüz zayıf. Ön tarafa geçiyorum. Ön tarafta küçük şöyle 7,5 amperlik UPS aküsünü buradaki akümüze takviye olarak kullanacağım. Evet arkadaşlar, UPS aküsü demiştim. Artıyı kırmızıya, eksiği siyaha bağladım. Şimdi içeriden bir kontak veriyorum. Bakalım arabamız çalışacak mı? Az önce görmüştünüz. Bismillahirrahmanirrahim. Çevirdik. Işıkların yandığını söndüğünü gördük. Çalıştı şükür. Tamam, akümüz şu anda çalıştığını gördük. Kimseye ihtiyacımız kalmadan takviyemizi yaptık. Hepimize geçmiş olsun.